Herkese merhaba. Bu sezonun dokuzuncu savaşına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi rakibimiz gene D S V G arkadaşlar. Bu sezonun ikinci savaşında da karşılaşmıştık bunlarla. Şimdi bir rövanş maçı olacak. Takımım Havok, Kozmik Alet Sürücü ve Quake. Evet, eskisinden daha kuvvetli geliyorlar. Şimdi sağdan başlıyoruz. Bu kez ilk rakibimiz Medusa. Medusa da hep bu karaya konuyor artık. Bazen kill aldığını bile görürdüm bu karoda eskiden, artık hiç almıyor. Evet, takviye dengesizliği, güç çalma var arkadaşlar burada. Ve, e, bütün güçlendirmelerimizi de aktifleştirdik. Quake kullanacağız. Quake savaşlarımı gene hızlandırdım. Medusa savaşı en basit savaşlardan biriydi bu savaştaki. Direkt el becerisi ağır saldırı yöntemiyle indiriyoruz. Evet. Bundan sonraki savaşım da Quake'le ama onu hızlandırmadım. Bir şey anlatacağım. Evet, sıradaki rakibimiz Warlock. altı yıldızlı kopyalı Warlock'u hep buraya atıyorlar. Ama iş yapmıyor. İş yapan bir yere atsalar daha iyi olur. Burada iyileşme engeli ve, e, güç çalma zayıflatıcısı alıyoruz üstümüze. Bu güç çalma zayıflatıcısını aldığımız için Warlock'un bozmasını her dakika yiyoruz arkadaşlar. Çünkü gücümüz sıfırken bile aslında gücümüz çekiliyor. O yüzden Warlock'un süper yeteneği aktifleşiyor ve her dakika bozma yiyoruz. Ama bu bozmayı dert etmemize gerek yok. Çok fazla değil. Bizi öldürmez yani. Ve onun üstüne sarsıntı vereceğimiz zaman bozmalar duruyor gördüğünüz gibi. Tabi sarsıntı kalkar kalkmaz gene bozma başlıyor üstümüze gelmeye gördüğünüz gibi. Burada bizim canımızı alıyor az çok gördüğünüz gibi. Ama, e, Warlock hiç zor, e, indirmesi zor bir hero yapmıyor. Dikkatiniz dağılmadığı sürece dümdüz alıyorsunuz Warlock'u. İki tane pot bası veriyoruz ama savaşın sonunda. <clears throat> Tabi burada siper de yapmamamız gerekiyor. Ne olur ne olmaz. Full el becerisi yöntemiyle oynuyorum direkt. Aslında en iyisi sadece ağır saldırı yöntemini kullanmak ama o da riskli. Ondan hiç bu risk alınmaz. Ve Warlock'u da indirdik. Evet, sorun olmadı. Canımız birazcık azaldı sadece. Onu potla zaten idare ederiz. Canınız istediğiniz kadar gitsin. Yeter ki knockout olmayın. Evet. Şimdi Karolu Sabah Yıldızı'na gireceğiz. Direnç karosu var. Quake için önemli değil. Ona vurmayacağımız için bu karo yokmuş gibi oynuyoruz.
Bunda da el becerisi ağır saldırı yöntemini kullandık. Ondan rahatça aldık. Evet, bu birinci kısımda arkadaşlar. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Korg'a gireceğiz. Bu arada boss indi arkadaşlar. Burada boss'u indirdiler. Gene benim boss alanında işim yoktu. Ee, boss'u indirdikleri için burada inat karosu yok artık. Kinetik transfer ve başıboşla uğraşacağım sadece. İnat karosu yok. O yüzden çok rahatız. Ayrıca Magneto'nun dövüş öncesi yeteneği de var. Bu yüzden pasif sersemletmeyecek ve üstünden sersemletmeyi atamayacak. Korg. Temizleme yapamaz. E, tabi o durdurulamaz olduğu zaman el becerisi yapmadan kaçmaya çalışıyorum onun saldırılarından. Yoksa agresif oynamaya başlayıp bize dayak atıyor. Sonra alıkoyma yapmamız da önemli. Evet, gördüğünüz gibi inat karosu olmadığı için hiç açılmıyor yok edilemez yükü. Bir de burada e, strese gelip yüzde iki yüz mutant gücü basmıştım arkadaşlar. yüzde iki yüz güç basmıştım. Hiç gerek yokmuş valla. Evet, burada son dakika kalkmıyor durdurulamaz, dayak yiyoruz. Az. Derken onun kaya kalkanı geri dönüyor. Onu patlatmak zorundayım. L üç atmadan önce, yani kırmak zorundayım. Ama her dakika özel saldırısını atıyor bir de. Ne zaman gelse atıyor, ondan beklemek zorunda kalıyorum. Evet, kaya kalkanını kırdık. Hemen L üçümüzü atıyoruz. Şimdi, e, L üç bittikten sonra güç barıma bakın arkadaşlar. Hemen gene L üçüm gelecek. Korg indi ve gördüğünüz gibi üç güç barım doluydu gene. O yüzde iki yüz güç basması sayesinde. Keşke basmasaydım, boşa gitti. Evet. Kontrolümüzü yaptıktan sonra yolumuza dümdüz devam ediyoruz. Sıradaki rakibimiz Rhino. Bu Rhino da kolay. Nasılsa artık inat karosu yok. Kozmik alet sürücüyle gel git alıkoyma karosunda dümdüz döveceğim. Buraya devasa hasar veren birini getireceksiniz ya da yavaşlatma atan birini getireceksiniz ki yavaşlatma atan birini getirmek biraz, e, sıkıntılı olabiliyor. Böyle bir hero için yer açmamız gerekiyor ama kozmik alet sürücü birçok şeyle uğraşabiliyor ki burada sadece bu karo için getirdim onu. R üç altı yıldızlı olduğu için de önceliği çok. Evet, klasik taktiğimizi yapıyoruz. İlk önce L üç atacağız. El becerisi serbest.
Şimdi L ikisini attırmamız gerekiyor. Attı. Burada şeyi unuttum. Şimdi e, hafif saldırıyla bitirip hemen L üç atıyorum ama ağır saldırımı yapmayı unuttum burada. Oradaki gelecek olan ustalık takviyesini unuttum. Onu unuttuğum için e, L üçünden gele, L üçümden gelecek olan hiddet daha kısa sürecek. Tamamen unutmuşum vallahi ağır saldırı atmayı. Ama önemli değil. Çok sorun olmadı. Sonuçta gene üstüne lanetleme atabildik onun. O önemli. Sonra L ikimi atmadan önce e, diğer bütün yargılamalarımı tekrar atıyorum. Böylece daha fazla zırh kırma olacak. Ki buna gerek yoktu. Fantazi yaptım. L ikimi atıyorum. beş yargılama oldu gene. Hiddetimiz de şimdi bitiyor. Ve tam bittiğinde indirdik gördüğünüz gibi Rhino'yu. Hasarları gördünüz. yüzde altmış korumaya rağmen deh- dehşet hasar veriyor. Evet, dümdüz devam ediyoruz. Buradaki ölümsüz Abomination bela arkadaşlar. Çoğu kişi buna knockout veriyor. Hatta e, yolda kalanlar bile oluyor. Böyle Türk ittifak, ittifaklarından arkadaşlarım da sordu bana bu Abomination çaresine diye. Buna Karol'u girmeyin. Yani globalle girmeyin. Globali kaldırın öyle girin derim arkadaşlar. Şimdi burada da inat karosu olmadığı için ben bunu rahat dövüyorum. Başta bir kere dayak yedim yanlışlıkla. Bir kere de blokladığım için zehire yakalandım. Abomination'ı Quake'le döverken siperle dövemezsiniz. Çünkü size zehir atabilir blokta bile. O yüzden el becerisi yöntemi şart. Ama el becerisi yöntemi yaparsak da inat karosu aktifleşir. Çünkü o da savunma hero'su. O yüzden globali kaldırınca Quake'le çok rahat oluyor. Eğer globali kaldıramayız diyorsanız hayalet kullanın. Kesinlikle hayalet kullanın. Tabi Hood sinerjisi de lazım çünkü L üçü çok kolay, çok kolay doluyor bu Abomination'ın burada. Kendi üstüne zehir verdiği için e, iki misli kararlılıktan etkileniyor ve gücü direkt doluyor. Ya sürekli L ikisini attırarak oynayacaksınız ya da hayaletle oynayacaksınız. Hood sinerjisiyle. Hızlıca döveceksiniz. Ve Quake'le sorunsuz indirdik gördüğünüz gibi. Evet, savaşlarım bu kadar değil arkadaşlar. Bir savaşım daha var. Bir an bitti sandım savaşlarım. Mephisto'yu döveceğiz daha. Dalmışım. Evet, Munash'ın Mephisto'su. Burada da aynı karalar var. İki misli kararlılık. Ve gel git alıkoyma. Hiç Mephisto'da da risk almadım. Direkt e, koruma karosunu kaldırmadan dümdüz Quake yöntemini yaptım. Zaten sınıf avantajımız da var. Sadece savaş biraz daha uzun sürecek o kadar. Bir de Karol'u girdim. E, hüner basıyor ama Quake kullanacağımız için o hünerlerin hiçbir değeri yok. Ondan rahat bir dövüş oldu bu da.
Boss'ta Killmonger olsa da Kozmik Alet sürücüyle dövsem biraz daha. Çok keyifli oluyor gerçekten Boss Killmonger dövmek Kozmik Alet sürücüyle. Ama o devrin sonuna geleceğiz. Yakında kimse Killmonger koymamaya başlar boss'a. Evet, Mephisto'yu da aldık. Bu da son dövüşümüzdü arkadaşlar. Şimdi grubumuzun tablosunu göstereyim. Evet, yedi bir bitti arkadaşlar. Gene onların savaş grubunu yendik. Munash'ın olduğu savaş grubu. Bu da genel tablo on beşe on dört bitti arkadaşlar. Skor yüz elli yüz kırk dokuz iken on dört on dörttü. Son dakika öldüler bir kere daha bize. Ve o öldükleri de boss değildi. Ee, orta karodan bir hero'ydu yani. Bir mini boss karosu muydu neydi ortalardan. Ama boss alanında değildi. Çok vallahi ucundan kazandık. Bence bu savaşı hak etmedik arkadaşlar. İkinci grup iğrenç bir performans sergiledi. Kesinlikle biz kazanmamalıydık bunu bence. Birinci grup dört kere öldü. İkinci grup dokuz kere öldü. Biz bir kere öldük. Bu yani. O bir kere ölme, öldüğümüzde de en zor savaştı. En zor rakibi öldü adam. Oldukça kabul edilirdi onun ölümü. Ama diğerleri dokuz kere öldü yani resmen ikinci savaş grubu. Boss'a iki kere öldüler mesela. Gerçekten hak etmediğimiz bir zaferdi bu. Ama kazandık. Benim yedi saldırı kilim var ve nihayet bir kere savunma kilim oldu arkadaşlar. Onda üç kırk beş Dragon Man'im aldı. Nihayet Dragon Man'im bir kill aldı. O altı yıldızlı R üç Dragon Man'im ucu azıcık canı kala arkadaşlar kill aldı. R üç olması resmen işe yaradı ve bu savaşı bize kazandırdı gördüğünüz gibi. Ve bu bizim altıncı zafer serimiz oldu. altıdır, altıdır üst üste kazanıyoruz arkadaşlar. Ama hala usta üçüncü rütbedeyiz tabii. İlk altıdayız. Bir türlü yükselemiyoruz. Çünkü herkes kazanıyor ilk altıdaki. Evet, bu da genel performansımız. Bizim savaş grubu üçün performansı. En fazla Forloki öldü bizim grup dört kere. Evet. D S V G'ye başta hiç ölmemiştik. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.